Merhaba arkadaşlar, bugün yine aldığım iki oyuncağı göstereceğim. Daha çok e, bugün Kandil Bayramı daha hediyeleştik. Onun için e, bana da bu hediye geldi. Bir de e, şimdi ilk öncelikle bunu tanıtacağım. Arkadaşlar bir madalya. Bunu ben okuldayken kazandım. E, huzura koşuyorum. İşte namaz huzurdur diye. Şöyle. En çok sınıfta namaz kılan kişi ben olduğum için böyle bir madalya kazandım. Şöyle. Evet, benim eskiden e, bir oyunu kazanmıştım. Orada aldığım bir madalyam da var. Şöyle. E, madalyalarım, yani toplam iki madalyam var. Bence dördüncü sınıfa göre gayet iyi madalya sayısı. Sonra e, Barbie bana gelen hediye bu. E, şöyle bir içekteydi arkadaşlar. İlk önce tanıyalım. Beautiful Gift, a Happy Team, Fashion. Burada bir kız var. Sonra şurada New Style, Ever Asli Free and Ship yazıyor. Şurada yine Happy Team, Beautiful Girl, Fashion yazıyor. Ee, arkasında e, şöyle bir desen modern e, yazıyor. Sonra şurada Shoe Flowers Love Happy yazıyor. Burada böyle bir kız var. Arkasını çevirdiğimizde şöyle üç kız. Sonra yine burada aynı şey yazıyor. Ee, sonra burada bir uyarı falan. Burada da bir resim. Evet, e, şimdi açıyoruz. Şimdi şöyle şuradan çıkarıyoruz. Evet, şöyle kutusundan çıkardık, bunu atalım. Evet arkadaşlar, kutusu e, çıkardık. Arka görünümünü göstereyim. Benim ne oyuncağımı ne hangi oyuncağı sevdiğimi bilmedikleri için bunu almışlar. Sınıftan arkadaşım. Şimdi e, arka tarafında arkadaşlar şöyle bir yer var. Oradan açacağız, yoksa Barbie çıkmaz. İşte şöyle.
İşte çok az kaldı. İşte açtım. Ee, şöyle. Çünkü gördüğünüz gibi şurası şöyle gidiyor. Şuradan şöyle gidiyor. Şimdi çıkaralım. İlk öncelikle şu kutuyu tanıyalım. Arkadaşlar bu böyle e, fakat bir delik var. Fakat şuna şöyle yapabiliriz. Yani burası pencere gibi bir yer. Evet, şurada yine iki delik var o şeyleri geçirmek için. Şurada ve şurada. Ee, şimdi bu sanırım e, böyle bir zemine sahip. Sonra e, Barbie'nin şuraya şöyle ayağı koyuluyordu. Burada bir masa var. Burada böyle bir şey var. Sandalye var. Evet. Masada süsler. <clears throat> Böyle kenarda spreyler, e, makyaj malzemeleri, çiçek falan. Şurada da aynı şekilde ve böyle. Burada da böyle şeyler ve böyle. İlk hemen Barbie'yi tanıyalım. Barbie'yi şöyle isterseniz şöyle kemer diye kullanabilirsiniz. İsterseniz de böyle e, çıkarabilirsiniz. Fakat ben takmayı tercih ediyorum. Şöyle takıyoruz. Evet, şöyle bir tülü var. Ee, kalpler. Sonra şunun altında böyle bir şey var. Ayakkabıları yok maalesef. Şöyle oturabiliyor bu arada. Ee, evet, e, işte böyle bir kemer niyetine kullanabiliyorum bundan. Sonra şurası şöyle e, yani böyle süslenmiş. Şuradan şöyle. Arkası böyle. Sonra e, şöyle askılı boynundan e, bunun çıt çıtı yok. Saç, e, evet mavi gözlü. Kırmızı ruju var. Saç arkadaşlar gerçekten çok yumuşak. Ve gözleri gerçekten çok güzel. Ee, böyle yumuşacık. Şöyle bir saç yapılmış. Şuradan şu iki yandan toplanıp Şöyle arkadaşlar, bu biraz yukarıda toplanmış. Yani şöyle yukarıda toplanmış. Aslında aşağıda toplanması gerekiyor. Ama böyle yapmışlar. Bence çok yumuşak olduğu için saçı güzel. Zaten yani arka kısmı çok fazla gözükmeyecek. Ee, zaten yani onun için ön kısmı gözüktüğü için pek fazla sorun yok. Evet. Yani güzel bir Barbie. Evet ve bir de bir şey denemek istiyorum. Hemen deniyorum. Dakika arkadaşlar. Evet. Neyse. İşte Barbie madalya. Neyse arkadaşlar, abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.